Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle İceberg Telegram botunu inceliyor olacağız. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, açıklamalar kısmında bulunan Telegram linkinden giriş yapıyoruz. Bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Sol alt köşede bulunan Play tuşuna basarak bota giriş yapıyoruz. Arkadaşlar, bu botun içerisinde yapacağımız çok fazla bir şey yok. Günlük sadece yirmi saniyenizi ayırarak buradan onlarca, yüzlerce, hatta binlerce dolar kazanmanız mümkün. Sadece yapmanız gereken altı saatte bir bota giriş yapıp biriken puanlarınızı toplamak. Peki puanlar nerede birikiyor? Bakın şurada gördüğünüz gibi beş saat otuz yedi dakika gözüküyor. Bu süre dolduğunda burada bir tuş ortaya çıkacak. Collect tuşu. Bu Collect'e bastığınızda yüz puanınızı alıyorsunuz. Ve ardından Start Farming dediğinizde altı saatlik süreç başlamış oluyor. Şurada bir task bölümü var. Task bölümünde ne yapabiliriz? Sosyal medya görevleri geliyor arkadaşlar buraya. Instagram takip, YouTube takip ya da Twitter takip görevleri var. Bunları yapabilirsiniz. Bunları yaptığınız takdirde de size puanlar veriyor. Mesela örneğin ben burada YouTube kanalını takip etmişim. iki yüz puan vermiş bana. Bunun dışında başka ne yapabiliriz? Invite kısmı var. Invite kısmında davet ettiğiniz arkadaşlarınızın kazançlarından yüzde on, arkadaşlarınızın arkadaşlarının kazançlarından yüzde beş ve dıdısının dıdısının kazançlarındansa yüzde iki buçuk kazanç elde ediyorsunuz. Yani bir kazan kazan sistemi mevcut. Bu botlardan kazanacağımız elli dolar veya yüz dolar ile boğa sezonu öncesi kendi sermayenizi oluşturabilir ve kripto yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Bunun dışında her Telegram botunda olduğu gibi cüzdan bağlama kısmı mevcut. Buradan Wallet'a tıklıyoruz. Arkadaşlar, bu kısımda cüzdanınızı bağlamanızı öneriyorum. Listeleme günü geldiğinde toplamış olduğunuz puanları kaybetmemek açısından önemli. Gördüğünüz gibi ben de cüzdanımı daha bağlamadım. Sizlerle birlikte cüzdanımızı bağlayalım. Connect Wallet'a tıklıyoruz. Ee, buradan Telegram cüzdanımı aç diyoruz. Tekrar Connect Wallet'a tıkladığımızda evet, cüzdanımızı bağlamış olduk. Arkadaşlar, bu botta yapabileceklerimiz bu kadar. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.